Merhaba. Mustang yürüteçteki teker özelliklerini size anlatacağım. Normalde tekerler sarhoş tekerdir. Tam tur döner. Şurada bir pim var. Bu pimi yuvasına oturttuğunuz zaman tekeri düzlediğinizde artık sarhoş teker değildir. Dönmez, sadece düz gider. Bu özellik dört tekerinde de vardır. Ve artık dönmez. Birinci özellik. İki, tekerler normalde yumuşak hareket eder ama bu bir ayarlıdır. Burayı sıktığınız zaman artık tekerlerin çok daha zor döndüğünü görebilirsiniz. Buradaki gevşekliği, tekerin ne kadar yumuşak dönmesi gerektiğini siz kendiniz karar verip ayarlayabilirsiniz oradan. Şu dört tekerde de olan bir mekanizma. Ee, cihazın tek yön hareket etmesini sağlıyor. İttiğimiz zaman düz gider ama geri çekmek istediğimiz zaman bakın bu mandal ona mani oluyor ve artık geri gitmiyor cihaz. Dört tekerde de bu özellik var. Bu şekilde de kapatabiliriz bunu. O zaman normal çalışır. Bu fren mekanizması. Bastığınız zaman ne ileri ne geri hareket etmez artık. Frenden açmak için de buna bastığınızda açabilirsiniz. Tekrar sarhoş yapmak istersen bu pimi çekip yan çevirdiğimde teker artık sarhoştur.
Her dört teker için de bunlar ayrı ayrı kontrol edilebilir.